Çekiyorum. Tamamdır.
Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, tamam. Teşekkür ederim. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nde görüşülecek 48. madde olarak oturuma girdi. Eğer hiçbir şey yapmasaydık, sesimizi yükseltmeseydik belki de bugün sessiz sedasız geçirilecekti. Ama bugün buradayız. Sesimizi yükseltiyoruz. Kaş halkının sesini Antalya'ya taşıyoruz. Bucak Denizi, Kaşlı'nın acı su dediği deniz, Kaşlı'nın çocukluğundan itibaren yüzme öğrendiği yer. Aynı zamanda Akdeniz'de çok önemli yuvalama, yumurtalama alanlarından bir tanesi balıklar için. Bu alana marina yapıldıktan sonra bu alandaki deniz çayırlarıyla beraber bu ekoçeşitliliği kaybettik. Ve üzerinden sadece 3 sene sonra yapılmış deniz suyu ölçümlerinde Kaş Arıtma Tesisi'nden sonra Kaş Marina Kaş'ın en kirli sularından biri olarak tespit edilmiştir. Ve bu raporda yine Kaş Arıtma Tesisi'nden sonra iki tane kirletici unsurdan bir tanesi olarak sayılmıştır. Şimdi günümüze geldiğinde Kaş Marina'nın içinde Bucak Denizi'nde böyle etkilere sebep olduktan sonra, böyle ekolojik olumsuzluklara sebep olduktan sonra yeniden imar planı yapıldığını görüyoruz. Bu imar planında ne isteniyor? Bu imar planında hali hazırdaki otel alanı neredeyse 2,5 katı büyütülmek isteniyor. Batı tarafında otel alanı 2,5 katı büyütülürken doğu tarafında, Kaş tarafında hali hazırdaki restoran ve kafelerin olduğu bölüme kadarki alana kadarki alan kafe restoranlarla yapılandırılıp bir açık hava AVM'sine dönüştürülmek isteniyor. Bununla bitmiyor. İki tane yüzer iskele daha iskeleye ekleniyor. 487 tane olan yat kapasitesi en az %25 olarak arttırılıyor. %50'ye kadar arttırılabileceği plana not edilmiş durumda. Bucak Denizi'ni öldürürken, Bucak Denizi'ndeki ekolojiyi bitirirken böyle bir planlama, 2,5 katı konaklama tesisi, %50'ye kadar iskele ve yat bağlama kapasitesi yapılırken herhangi bir şekilde çevreye ne tür bir etki olacağına dair bir açıklama yapılmıyor. Herhangi bir çalışma yapılmıyor. Kaşların sesini size duyurmaya geldik. Kaşlı bu planı istemiyor. Kaşlı 40 yıldan beri, bu sözle değil, gerçekten 40 yıldan beri imar bekliyor. 40 yıldan beri imarı yapılmayan Kaşlı'nın yerine iki tane firmaya özel imar yapılıyor bugün burada. Ve bu imar planı belki de şimdi bir saat sonra burada geçecek. Ama Kaşlı 40 yıldan beri plan bekliyor. Arazisini paylaşamıyor, bölüşemiyor, evini yapamıyor. Ama iki tane firma için bugün burada toplandık hep beraber. İşte onların imarının geçmesini bekliyoruz. Bu planın geçmesini istemiyoruz. Kaş'ın yeni bir rant planına ihtiyacı yok. Ranttan ayrıştırılmış, demokratik, çağdaş bir imar planına ihtiyacı var. Ve bu imar planı içinde marina yok arkadaşlar. Kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.